Eslemciğim hadi çık anneciğim. Geldim arkadaşlar, geldim, kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Yayında birileri var mıdır? Bakalım. Evet dostlar, neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz canlar? Evet. Bir dakika, geldim arkadaşlar. Okuma yapacağım şimdi. Hoş geldiniz. Pardon, geliyorum, geliyorum, geliyorum canlar. Çok özür diliyorum, geliyorum. Ee, geldim, geldim. Bakalım kimler gelmiş. Evet. Mısra, merhaba Mısra'cığım, hoş geldin. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hadi bakalım üç noktadan beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Kimler bizi seviyor? Evet, abone desteğine ihtiyacım var lütfen. Mısra nasılsın tatlım? Beğeni yaptın mı ablacığım? Ee, merhaba abla demiş Mısra'cığım. Ee, iyi misin tatlım? Ne var ne yok? Hadi bakalım bir beğeni yap ablana tatlım. Evet canlarım, lütfen e, bugünümüz güzel geçsin inşallah. Hadi bakalım. Evet, beğeni yapan, abone olanı panelimde sabitliyorum. Fevzi hoş geldin abla, resim hiç güzel olmamış. Can sağlığı olsun, ne yapalım, öylesine koyduk ablası. Evet, Hmm, Hira yaptım abla demiş. Çok sağ ol Hiracığım. Çok sağ ol. Üç noktadan telefonumuzun üst köşesinden beğeni yapıyoruz arkadaşlar, canlar. Beni yalnız bırakmayın lütfen. Desteklerseniz çok sevineceğim. Fevzi nereden katılıyorsun ablacığım sen? Fevzi hangi şehirden katılıyorsun? Evet dostlarım, panelimde sabitliyorum. Abone olanı sabitliyorum. Berencim hoş geldin tatlım. Berencim beğeni yapar mısın lütfen, unutma. Mısra ben çok güzel olmuş. Bence çok güzel olmuş abla, bayıldım demiş. Çok sağ ol Mısracığım, bir tanesin sen. Evet yeni gelenler, hadi bakalım. Abone olanı, beğeni yapanı panelimde sabitliyorum gençler. Evet, abone olup beğeni yapanı panelimde sabitliyorum. Canlar, sizleri çok seviyorum. Beni seviyorsanız destekleyin lütfen. Evet Beren demiş abla ben geldim, ilk beğenimi yaptım demiş ablam. Beren sağ ol, çok sağ ol, teşekkür ettim. Bakalım e, Amine e, abla bizde, bizde de var demiş. Biliyorum sen de üçüncü sınıfsın değil mi tatlım? Mısra e, abone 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 demiş, abonenim demiş. Biliyorum Mısracığım. Evet yeni gelen dostlar, canlar. Hadi bakalım üç noktadan beğeni yapıyoruz, abone oluyoruz, destek oluyoruz. Desteğimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Destek çok önemli. Hadi bakalım. Rahip gelmiş, merhaba demiş. Merhaba canım. Ee, Rahip üç noktadan beğeni yapar mısın tatlım? Hadi bakalım. Telefonumuzun sağ köşesinden. Y R D selam ben Yağmur demiş. Aleyküm selam. Evet Esma hoş geldin demiş Beren. Evet dostlar, canlar, ben sizleri gerçekten çok seviyorum ama sizler de beni desteklerseniz lütfen bir öğrenci okutmuş olacaksınız. Sevaba girmiş olacaksınız. Desteklerseniz beni çok sevineceğim. Bakalım kimler gelecek yayınımıza, kimler beğeni atacak, kimler bizleri beğenecek. Y R D bence çok güzel olmuş ablam. Helal sana, helal sana. Seni de sabitliyorum panelimde. Evet arkadaşlar, abone olup beğeni yapanları panelde sabitleyeceğim. Hadi bakalım kimleri sabitleyeceğiz panelimizde. Dostlar bakalım kimler gelecek. Cristino, e, Cristino doğru değil mi? Abla selam, ben Kadriye, ismimi değiştirdim demiş. Ah canım ya, isimlerinizi değiştiriyorsunuz da uşaklar. Haçan ben Karadenizliyim, yapamıyorum da okuyamıyorum onları. Yabancı kelimeleri beceremiyorum uşağım. Ee, lütfen rica ediyorum uşağım, beni zorlamayın. Yabancı isimlerle ben zorlanıyorum da. Uuu uşağım, nereyesiniz, çabuk buraya gelin bakalım. Bugün güzel bir sohbet yapacağız sizlerle. Anlaştık mı? Canlar.
Evet, yeni gelen dostlar üç noktadan beğeni istiyorum. Beren iyiyim Esma, sen ne yapıyorsun demiş. Rahip ilk beğeni benden demiş. Oo, çok teşekkür ettim. Esma'cığım sen bir tanesin. Mısra abla seni çok seviyorum demiş. Ben de sizleri çok seviyorum. Cansınız sizler, bir tanesiniz. Gerçekten benim çocuklarım can. Böyle efendi, güzel, saygılı olanları çok seviyorum. Her zaman diyorum arkadaşlar. Ee, saygı çok önemlidir. Allah rızası olun, efendi olun, güzel insanlar olun, kötü insan olmayalım değil mi gençlerimiz? Kötülükten ne çıkar, hiçbir şey olmaz. Ali gelmiş, merhaba ablacığım, abone misin ben de? İyi yayınlar dilerim demiş Ali Can'dan. Ee, çok sağ ol, Allah razı olsun. Arkadaşlar üç noktadan beğeniyi unutmuyoruz, aboneyi unutmuyoruz, tamam mı canlarım? Destekleyin beni lütfen. Evet. Ali sen nereden katılıyorsun ablacığım? Ee, hangi şehir? Arkadaşlar şehirlerinizi bana yazar mısınız? Hangi şehirden katılıyorsunuz? Hadi bakalım. Hangi şehirden katılıyorsunuz? Şehirlerinizi yazarsanız çok sevineceğim. Nereden, hangi şehirdesiniz? Mısra Roblox oynuyor musun abla demiş. Oynamıyorum ablacığım. Kızım oynuyor ama. Eslem oynuyor. Bu kanalın sahibi Eslem oynuyor. Hmm, Esma demiş ki hmm, anladım Beroş demiş. Evet. Kristan, Kristino abla beni moderatör yapar mısın demiş. Ablacığım zamanla yapacağım. Güvendiğim, çok sevdiğim, güvendiğim insanlara yapacağım. Anladınız mı? Ama lütfen ondan önce videolarımı izleyenleri, ayın altısına kadar çok videomu izleyenleri, e, Mısracığım sen de mi Bursa'dasın? Ben de Bursa'dayım Mısracığım. Helal sana, hadi bakayım ablam. Evet, çok videolarımı izleyenleri ayın altısına kadar en çok videomu izleyen altı yedi kişiyi moderatör yapacağım kanalımda gençler. O, o zamana kadar lütfen e, bolca videolarımı izleyin, destek verin. Kristino aa, demiş tamam Mısra hesabımı biliyorsan söyler misin abla demiş. Yok bilmiyorum ablacığım. Hasan Bey gelmiş, merhaba iyi yayınlar herkese merhaba demiş. <clears throat> Hasan kardeşim hoş geldin. E, merhaba. Pervane selam, e, yeni geldim demiş. Pervane üç noktadan beğeni yapar mısın ablacığım? üç noktadan beğeni yapıp abone olur musun? Çok rica ediyorum. Gerçekten kızımın kanalı, desteklersen çok sevineceğim. Melis'ciğim gelmiş, selamun aleyküm demiş. Melis'ciğim neredesin tatlım ya? Aleyküm selam bir tanem ya. Evet dostlar, Rahip ben eskiden İstanbul'da yaşıyordum. Şimdi Azerbaycan'da yaşıyorum demiş Esma. Anladım. Kristina beğendim senin yayınını, her gün açmanı bekliyorum demiş. Harikasın sen, cansın. Mısra Hamitler'deyim, sen neredesin abla demiş. Ben de gar- garajın oradayım, terminalin oradayım Mısracığım.
Evet Hasan Bey, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Neler yapıyorsunuz? Evet Melis'ciğim, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor oruçtan? Bugün açlık var mı? Açlık krizinde misin? Nasıl durumlar nasıl Melis'ciğim? Canlar dostlar lütfen beğeni atmayı unutmayın. Yeni gelenler lütfen üç noktadan beğeni yapın lütfen. Evet dostlarım, hadi bakalım. Gerçekten desteğe ihtiyacım var. Desteklerseniz çok sevineceğim. Hasan Bey, o kadar kişi var, az beğeni var. Kişi sayısı e, tutmuyor. Lütfen beğenin demiş. Yani arkadaşlar evet, aynen öyle. Beğeni yapın bakalım. Henüz gençleri çatıdan aşağıya indiremedik Hasan Bey. Böyle bakıp bakıp geçiyorlar. Evet, yeni gelen dostlar hadi bakalım üç noktadan beğeni yapıp abone olursanız çok sevineceğim. Kristal, Kristal ne demiş? Abla çocuk P K X oynuyor mu? Oynuyor galiba, bilmiyorum, bir şeyler oynuyor ama pek e, ilgilenmiyorum yani, oynuyor. Evet. Roblox falan oynuyor, bir şeyler yapıyor. Fazla da oynamasına izin vermiyorum. Biliyorsunuz gençler e, şey yapıyor. E, başarı düzeyini e, çocuklar oyun bağımlılığı oluştu mu başarı düzeyi e, azalıyor. Başarısının düşmesini istemiyorum. Eğitimini aksatmasını istemiyorum. O yüzden fazla da vermiyorum telefonu. Evet Beren e, ne demiş? Mısra abla kızın yanındaysa sorar mısın Roblox hesabını demiş. Şimdi ben bir çağırırım. Benim kızımdan da size bir şarkı patlattırırım. O zaman görürsünüz. Hadi bakalım. Bekleyin, geliyor. Eslemciğim bir gelir misin anneciğim? Ee, yayında seni istiyor. Evet. Çabuk çabuk. Çabuk ama çabuk. Hareketli yok canım. Hareketli bir şey var ya. Onu da söylüyorum.
Yok aşkım
Ama bir tane.
Ha, iki, iki, iki.
Bir Roblox hesabını soruyorlar.
Aa, olmaz o e, şey bir beş.
Merhaba de bir kere. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. E, yüz maskesi var şimdi, o yüzden konuşamıyorum.
<laughs> Şunu, şunu yukarıya kaldır.
Ağzıma gidiyor.
Evet arkadaşlar, kızım bayağı bir bakımlı. Şimdiden yüz maskeleri falan.
Neyse şarkı söyleyeceğim.
Evet. Size bir tane şarkı söylesin arkadaşlar. Sonra da gitsin.
Hayır, bir kez daha söyleyeceğim sonra.
Evet. Hadi bakalım.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri hep buralar sende, yok şikayet gel beni sarayım, aşkın olayım.
Yüksek ama. Bunun sesini.
Evet, öbürküsü.
Bunun sesini kıs annem elindekinin.
Ay neydi öbürküsü, unuttum. <laughs>
Emircan abla sistemi kurdun mu demiş. Yok ablacığım, henüz kurmadım.
Neyse tamam bak.
Eslemciğimi aldım yayından. Çünkü o kendi şeyiyle ilgileniyor. Şu anda yüz, mas yüz maskesi var kendisinde. Sesi çok kötü demiş olabilir. Hesabı sesi çok e, kötü değil aslında da yüzüne yüz maskesi yapıştırmış. O yüzden sesi çıkmıyor. Ee, evet, o senin fikrin. Saygı duyarım, saygı duyarım. Evet Mısra, bu kanala abone olalım. Bir de kalp atı atsın kızımız kırmızı. Kalp atsın kırmızı. Evet Emircan abla sistemi kurdun mu demiş. Mısra abla kızın yanında mı demiş. Şu an kızım yanımda ama gitti. Evet hesabı kullanmıyorum. Sesi çok kötü demiş. O dediğim gibi saygı duyarım. Efendim ablacığım söyle, hesabı kullanmıyorum. Mısra Roblox hesabını söyler misin Eslem abla? Söylemek istemedi tatlım. Ee, abla bakar mısın? Baktım ablacığım, hesabı kullanmıyorum. Söyle ablacığım. Ee, neye bakayım ablacığım ama ilk önce e, saygı saygı ilk önce saygılı konuşmayı öğreneceğiz değil mi? Birbirimizi incitmeyeceğiz. Birbirimizi e, birbirimizi incitmeden sohbet etmeyi de bileceğiz. Evet Melis hesabı kullanmıyorum. Sanki sen çok güzel söylüyorsun, laf ediyorsun demiş. Ee, Rahip Beroş'cığım vlog çeker misin demiş Mısra. Roblox hesabı ne Es Eslem abla demiş. Ablacığım Mısra'cığım e, söylemek istemedi. Nedense söylemek istemedi. Evet e, hesabı e, lütfen lütfen bak. Hiç yakışmıyor ablacığım. Niye böyle yapıyorsun ki? Ne eline geçiyor ki? Yani eni boyu sen oraya kötü söz yazıyorsun ama sen kişiliğini belli ediyorsun, tamam mı? Yani kişiliğini belli ediyorsun. Başka hiçbir şey yapamazsın. Oysa ki özür dileyip de selam verip sayfamıza girsen daha güzel olur. Daha güzel konuşursun. Ne olur yani, insan kırmaktan başka eline bir şey geçiyor mu? Beren, Esa ben e, resim çizme yeteneğim yok ki demiş fazla. Melis terbiyeli olalım. E, banlarım senin hesabı kullanam, kullanmıyorum demiş. Cristintino bay bay demiş. Rabia hesabı kullanmıyorum engelliyim mi demiş. Bırakın o birazdan bence özür dileyecek. Tekrar aramızda konuşacak. Bence yazdığından pişman olacak ve özür dileyecek. Ve bizimle sohbete geçecek arkadaşlar. Evet Ra Rahip hesabı kullanmayayım engelliyim mi demiş. Ee, Rahip tamam Beroş demiş. Mısra abla Roblox hesabı da sorar mısın Eslem abla, ablaya ya demiş. Beren ama başka bir isteğin e, video varsa ne video varsa çekebilirim demiş.
Evet dostlar, yeni gelenler bol bol beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Ee, kaç dakika oldu bu yayını açalı? on beş dakika kırk dört saniye. Evet. Azıcık daha yayınımız dursun. Eğer modu düştü yayının biraz daha çökerse yayın, yeni yayın açıp uçuracağım sizleri. Ama hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Yeni gelen dostlarımız lütfen bol bol beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Evet. Ee, e, Rahip ev vlogu çeker misin demiş. Bana mı söylüyor Rahip? Esma'cığım, Esoş, bana mı söylüyorsun ablacığım? Ev vlogu çekeceğim ama ablacığım şu yayınlardan durup da evimi azıcık toparlamam lazım. Bu şekilde ev vlogu çekemem. Yani <laughs> şu şekilde çekip ev vlogu atmak istemiyorum. Ee, iyice bir te- temizlemem lazım, düzenlemem lazım her şeyimi. Evet, e, Mısra o zaman hesap, ben hesabımı veriyorum. Ee, abla küçük harflerle e, tantunuruhu. Ekran resmi alayım ablacığım. Eğer şey yapmak isterse. Ekran resmi aldım Mısra'cığım. Eğer oynamak isterse, girerse şey yapacağız. Evet. Aynen. Evet arkadaşlar, Arzu Rahip abla selam, nasılsın demiş. Azur, Azur, e, iyiyim ablam, sen nasılsın? Harikasınız. Hadi bakalım canlar, beni yalnız bırakmayın. Beni destekleyin lütfen diyorum sizlere. Ne yapalım? Telefonu e, dünkü gibi balkona çevirelim mi arkadaşlar? Şöyle aslında e, görüntü olarak şöyle şey yapalım. Belki ne yapalım? Şu şekil yapalım. Dostlarım, telefonu bence böyle koyalım. Şöyle sıcağı da koyalım. Böyle yapalım. Şöyle manzaraya koyalım. Ee, daha iyi olacak bence. Evet arkadaşlar, şöyle yaparsak hem görüntü hoş olacak. Çok özür diliyorum. Biraz salladık size ama neyse olsun böyle. İnşallah devrilmeyecek telefon. Telefonda garantiye alalım aslında. Telefon sanki devrilecek gibi duruyor ama bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Alayım. Evet, böyle daha iyi oldu.
Size görüntü olarak da daha rahat oldu, daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, biraz görüntü olsun size. Evet, Azur sen hardan geldin, çıktın buraya rahip bir de, deyeydin demiş. Azur sen nereden çıktın geldin buraya bir söyleseydin. Doğru mu? Doğru mu şey yaptım okudum arkadaşlar. Birisi bana doğru okudumsa doğru okudum desin lütfen. Çok çünkü Azerbaycanca öğrenmek istiyorum. Azeri dilini çok merak ediyorum. Abla selam demiş e, Yağmur. Aleyküm selam. Rahip burada e, burada rahip iki taneydi Arzu demiş. Evet aynen öyle. Geliyorum gençler. Oğlumu yatırmam lazım. Ali'cim. Ali. E, oğlum bak saat dört oldu. dört, beş, altı, yedi, bir saat uyuyacağız. Onun için kalkacağız. Tekrar uyuyacağız. Hadi.
Bir şarkı söyleyeyim. Oturma
Hayır, bitti, bitti. Hayır, gelmeyecek. Geldim, geldim dostlar.
Yapsana.
Çok özür dilerim, geldim. Evet, geldim, geldim. Eslemciğim, anneciğim, oturma odasında dur. Evet, burada iki tane idi Arzu demiş. Evet, iki tane rahip vardı arkadaşlar. Evet gençler, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Nasıl gidiyor durumlar? Hadi bakalım. Bol bol beğeni istiyorum. Yayınımız çöktü arkadaşlar. Gerçekten yayın çöktü. Yayını uçurmam gerekiyor. Uçuracağım. Yayını şimdi uçuracağım arkadaşlar birazdan. beş dakikaya yayını uçuracağım. Az bekleyeceksiniz. Yayını uçuracağım dostlar. Biliyorsunuz bizim artık şeyimizi, sistemimizi öğrendiniz. Evet. Bakalım kimler var. Abla ben geldim demiş Arda. Arda hoş geldin. Ardacığım ne yapıyorsun ablacığım? Bir dakika geldim arkadaşlar. Ardacığım yayını uçuracağız ama paşam. Akıllı saygılı yazıyoruz, tamam mı gençler? Akıllı saygılı yazacağız. Anlaştık mı gençler?
Evet. Bir dakika, bir dakika geldim. Evet, Asiye abla marka gösterme demiş. Ne markası? Nerede marka var ablacığım? Marka nerede gösteriyorum? Beren Arda hoş geldin demiş. Arda abla baklava yiyorum demiş. Boğazında kalsın evet. Arda Aynur selamun aleyküm. Burayı açık bırakıyorum. Az işim var, destekteyim demiş. Çok sağ ol Aynur, hoş geldin tatlım. Ee, arkadaşım Beren Esa, evet müsait değilim. Annem var. Ee, yarın yapacağım okuldan gelince Esa demiş. Arzu yalnız ben yayın uçuracağım ama neyse yayın çoğalıyor galiba. Tamam kalsın. Mısra e, su şişesindeki marka gözüküyor abla, onu diyorum. Ha, evet. Evet şimdi ne yapacağız? Tamam haklısın. Öyleyse iki dakika şu yöne doğru çevireceğim. Şu yöne doğru çevireceğim. Şöyle yapacağım kamerayı ve onu göstermeyeceğiz. Evet arkadaşlar alacağım. Tamamdır sanırım. Ve balkon ıslaktı çocuklar, ayağım da ıslandı. Evet Asiye, evet Arda, Arda okuduk. Arda abla beddua etmesen. Evet beddua etmedim öyle derler. Espri yaptım yani. Espri bir nevi espri. Hani derler boğazında kalsın. Yani evet. Beddua mı sayılıyor? Evet birazcık şey oldu ama neyse hadi. Canın sağ olsun bakalım hadi. Özür diliyorum hadi hakkını helal et. Abla beddua etmesen sevinirim demiş Rahip. Bu benim babamın telefonu. Ah, benim adım Esoş demiş. Arkadaşlar ben bu yayını bir uçursam daha güzel olacak. Yayını uçurayım dostlar, tamam mı? Çünkü yayının modu düştü. Yayını uçurmam gerekiyor. Ee, şu an okuma yapamıyorum sizlere. beş dakika yayını uçuracağım. Ondan sonra yeni yayında buluşacağız. Evet hemen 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 başlık atıyorum. Hemen yayınımı uçurmak için ayarlıyorum. Bakalım kimler gelecek. Şu an yazıları göremiyorum. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, birazdan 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 yayın uçuracağım. Ee, onu ayarlıyorum, onu ayarlayacağım. Ha, bitti işim, geliyorum arkadaşlar. Evet, <clears throat> evet gençler, yeni yayınıma gelirseniz sevineceğim. Hadi bakalım canlar. Ee, yayını uçurdum. Yayını uçurdum.